Yapacaksın, dernek mi kuracaksın, evlenecek misin, yolculuğa mı çıkacaksın, her ne yapacaksan yap, bir reisin, bir kabile reisinin ismiyle yapmak zorundaydın. O yüzden Cebrail aleyhisselam gelerek Karahan olacaksın, sana vahyediyorum, mülkü eşitle deyince Peygamberimiz kimin adıyla, Kureyş'ten hangi reisin adıyla yapacağım diye sormuş ve Cebrail ulu atamızı omuzlarından tutarak tekrar şöyle bir sarstıktan sonra Karahan olacaksın, mülkü eşitle, yaratan Rabbinin adıyla eşitle demiştir. İşte ilk gelen ayet budur. O yüzden Muhammed atamızın dinine girebilmek için La ilahe illallah demek zorunluluğu vardır. İlah kelimesi otorite demektir. La ilahe diyerek hiçbir otoriteyi tanımıyorum, her türlü otoriteyi reddediyorum. İllallah, sadece mavi göğün efendisine, Allah'a bağlıyım demektir. Bunu söylemeden Muhammed atamıza yoldaş olunamıyor. 1400 sene evvel bugün yıl dönümü olan 26 Ağustos'ta Mustafa olan, yani seçilmiş olan, kutalmış olan ve kendisine nebilik, resullük verilen Muhammed atamız aldığı emirden sonra Hatice annemizin yanına giderek durumu anlatmış ve üzerini örterek istirahata çekilmiştir. Ve bundan sonra gidip okuma yazma seferberliği başlatmamıştır. Bu ayeti 14 yüzyıldır oku, yaratan Rabbinin adıyla oku diye çevirmektedirler. Çünkü kıraat kelimesi, okumak kelimesi de aynı kökten gelmektedir. Bir yazıyı okuduğunuzda mana herkese eşit olarak dağılır. O kelimenin içerisinde biriktirilen mana okunduğunda dinleyen herkese eşit olarak dağılır. O yüzden kıraat kelimesi aynı kökten türetilmiştir. Fakat kök mana bu değildir. Mesele okumak değildir. Zaten ulu atamız Muhammed Peygamber de vahiy aldıktan sonra eşitlik ve adalet mücadelesini alevlendirmiş ve başlatmıştır. 23 senelik bir süreç, inen 6270 tane ayet. Ve inen son ayeti sizlerle paylaşayım. 6270. ayet. Yeryüzünde ne varsa, gökyüzünde ne varsa ve bu ikisi arasında ne varsa hepsinin mülkü sadece Allah'ındır. Bu ne demektir? Bu şu demektir.
Herkese aittir, kamunundur. İşte bu yüzden Türk devletleri kurulurken şöyle dua edilir. Ne zaman ki Tanrı buyruğundan ayrıla, o vakit durulmaya yıkıla. Ve ardından bayrağa hilal konulmuştur Muhammed atamızdan sonra. Hilal kelimesi Allah kelimesiyle aynı harflerden oluşmaktadır. Ve bu şu demektir. Bu bayrağın altındaki mülkün sahibi sadece Allah'tır. Evet, birinci 19 sürecinin sahibi Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağına bakalım. Orada hilali görüyoruz. Yanındaki yıldız Tarık yıldızıdır. Yüzyıllardır Muhammed atamızın isminin yazılışına bakın. Beş köşelidir. Tıpkı bayrağımızdaki Tarık yıldızı gibi. Ve gelinen noktada bu bayrak kirlenmiştir. Şu anda bu topraklarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin misak-ı milli sınırları içerisinde toplam mülkün %40'ına %1'lik bir kesim sahiptir. %5'lik bir kesimin sahibi olduğu mülk, kalan %95'lik kesimin sahibi olduğu bütün mülkten daha fazladır. Devletimiz Tanrı buyruğundan ayrılmıştır. İşte o yüzden birinci 19 sürecinin sahibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bu devleti kurduran kahveci sancağı İstanbul'da dalgalandırılmıştır. Ankara'da Hacı Bayram Camisi'nde yapılan duayla kurulan bu devlet Darüsselam'a dönüşmemiştir. Bayrağımız kirlenmiştir. Ulu atamız Muhammed Peygamber vefat ettiği gün Arap coğrafyasında bütün kabileler kabile kabile toplu halde dinden çıkmıştır. Aynı gün 200 bin kişi Peygamberimizi terk etmiştir. Yine bir Türk yiğit olan damadı Hazreti Ali tarafından toplam 16 kişiyle cenazesi kaldırılmıştı. Ondan sonra bir avuç Müslüman ile yapılan eşitlik, adalet mücadelesi bir selam yurduna ilerlememiş ve torun Hüseyin babası Hazreti Ali'den aldığı vasiyet üzerine Arap coğrafyasından vazgeçerek Tanrı buyruğuyla bir düzen kurmak üzere Orta Asya Türk yurduna hareket etmiştir. Ve bundan rahatsız olan Orta Asya'da Türk yurdunda Tanrı buyruğuyla eşitlik, adalet içerisinde yaşayacak bir düzenin dünyaya tehdit olacağını bilen Ümeyyeoğulları ailesi Bizans ve Sasani imparatorluklarıyla işbirliği yaparak Kerbela'da o gün hareket eden insanların tamamını katletmişti.
İşte orada katledilen torun Hüseyin bugün kanlı canlı karşınızda bulunmaktadır. O Hüseyin, bu Hüseyin. Yine bir Hüseyin, yeni bir Hüseyin. O 19 sürecini tamamlayarak kirlenen bayrağımızdaki kanı temizlemeyle emrolunmuş bir Hüseyin. Kahveci sancağı artık devrededir. Aktiftir. Türk Kadim Devleti'nin evladı, Mehdiyet'in sahibidir. Kutlu olsun. Şu anda üzerinizde bulunduğunuz topraklar, Muhammed atamızın kabrinin bulunduğu, ömrünün son kısmını geçirdiği Medine şehrinin topraklarıdır. Biliniz, kadim bir bilgi olarak size aktarıyorum. Nuh tufanında Medine şehrinin toprakları Konya üzerine dökülmüştür. O yüzden Konya'dasınız. 1414 sene sonra bugün ulu atamız Muhammed Peygamber'in mührünü gökyüzünde dalgalandıracaksınız. Kutlu olsun. 19 sürecinin mimarı Nuh atamızdır. Aktif edicisi Muhammed atamızdır. Ve bu süreç tamamlanacaktır. Allah nurunu tamamlayacaktır. Temizlik başlıyor. Ateş ile temizlenecek, su ile temizlenecek, toprak ile temizlenecek, hava ile temizlenecek, her şey temizlenecek. Dalgalanan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağına bakın. Mavi göğün efendisi sizinle, Tarık yıldızı sizinle, Ahit sandığı sizinle, Ashab-ı Kehf sizinle, Kayaların oğlu Hüseyin Hakkı Kahveci önderliğinde yenilmezlik sizinle. Kutlu olsun. Yeryüzünde ne varsa, gökyüzünde ne varsa ve bu ikisi arasında her ne var ise hepsinin mülkü Allah'ındır ve mülk sahibine iade edilecektir. Ay gökyüzünde kaldıkça Adem atamızın, Nuh atamızın, Musa peygamberin, İsa peygamberin, ulu atamız Muhammed peygamberin duası üzerinize olsun.